Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Roblox SCP Part 2 oynuyoruz. Kuzenim merhaba.
Merhaba.
Adı Can, daha 5 yaşında falan konuşmayı öğreniyor. 5 yaşındaki çocuğa tablet vermişler, Roblox oynuyor. Hadi gel Can, beni takip et. Evet, ilk bir kıyafet seçelim.
Tamam ama ben bir kıyafet seçeceğim çünkü beni böyle uyuyorum.
Tamam.
Ben şuradan bir kıyafet seçeceğim.
Can, benim aldığım kıyafet alsana, tam önümde. He, Can kas kalıyor. <clears throat> Benim önümde şey alsana. Aa, tamam, hadi gel beni takip et. Gel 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 gel.
On kıyafeti bir
Burada arkadaşlar bak bazı oyunlarda giriyorum ya kel oluyorum ya. Niye saçım yok, kel oluyorum.
Evet ama ben galiba ama ya.
Bu da kekeme çağırmayın, çocuğu <laughs> konuşamıyor daha 5 yaşında. Hadi gel, Can kask aldın mı sen?
Evet, ben konuşamıyorum.
Ben aldım. Üf, pompalıya bak.
Yok.
Hadi gel. Şimdi minigunlu zırhı alacağız. Can, önümüzde adam var. Ateş!
Ama ben kıyıcımı da edeceğim ha.
Can ooo, sen gelene kadar. Can sen gelince bana haber verirsin. Evet. Orada.
Abi beklemiyor ya beni.
Geliyoruz Yaşar. Ana bu yeni mi eklenmiş? Bana mı öyle geldi? Burada kamera yoktu. Can koş koş. Hayatın pahasına kaç. Can yanlış yer. Geri git.
Bir arkadaşıma ben peşime düş.
Can boş ver.
Hoppala.
Yanlış yer Can koş. Oo Can gelecek de bunu. Can doğru yer, koş. Biraz arkadaşlar biz buraya bulup kazan dur. Biz buraya bulup arkadaşlar, biz zırh alışına bakarken Can neredesin? Evet Can gitmiş. Heh, Can gel. Ona oraya basayım.
Aa, ona çıkartırdım.
Evet gel hadi. Can bu videoya kaç like gelsin?
10.000.
Oha! <laughs> Sana o beni nereden öğrettiler? Can bu kadar like gelsin, tamam mı? 5 like gelsin bu video.
Becer kadın. Bu neymiş?
Evet buzdolabı.
Aa, bu.
Ben şuradan bir içecek sıkıştırayım. Alamıyordum. Allah canım gidiyor. Canım gidiyor Can. Canım gitmeden. Burası neresi? Buraya girme Can. Buraya ne biliyor musun?
Ne?
Görünce kendi kanınla yazıyorsun. Can bir 5 saniye bekle ya. Allah rızası için. Can bu ne? Bu ne? Önümdeki şey ne Can? Lan beni takip ediyor.
Evet ama bu öldürmüyor.
Evet Can, neyse ben biraz daha yavaşladım. Artık bir dedeyim.
Arkadaşlar bu neden ölmüyor? Acaba bunda bug mı var?
Bak değil Can bu, çünkü <clears throat> hareket bile edemiyorum. Şey o keter sınıfı falan değil.
Gel seninle oyun oynayalım.
Dur bir saniye, ben zırhımı alıp geliyorum. Sen orada bekle. Tamam geldim. Yine kel olarak geldim.
Yok.
Aa.
Aha, havalandırma. Can dur, senin olduğun yere geliyorum hemen. O havalandırmadan geçiliyor mu?
Dur geçiyor mu? Dakika.
Havalandırmadan geçilmiyor Can.
O galiba çıkış.
Neyse ben şu sarı olanı da getireyim. Can o buzdolabına girme, ölürsün. Sarı olan benim, turuncu olan senin. Sarı olan gel, limon gibisin. Bu ne lan? Ha Can. Can bilgisayar buldum, ben bunu oyun oynayacağım.
Neredesin?
Buradayım burada. Ben, aşağı in aşağı in. La buradayım, aşağı insene.
Yani ikinci de beni takip ediyor.
Hadi gel hadi gel. Bak burada ne buldum. Ben bununla oyun oynarım.
Aa.
Videolarımı artık burada çekeceğim. Evet. Tipiniz.
Ya ben çıkacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Boş yapma.
Bugün abur cubur oyunu oynuyoruz.
<laughs> Abur cubur oyunu, öyle bir oyun var.
<laughs>
Bu da video troll amaçlıdır yani.
Abu.
Dalga geçmeyin bebek. Bu ne? Aa, asansör buldum. Asansör buldum. Can koş.
Arkadaşlar
Koş, asansör buldum.
ben kafa yedim sen ne olacak? Aa, kapat kapat.
Evet, asansör bulduk. İniyoruz. Çık çık. Paralı soyun. Tabii.
Ne yapacaksın?
Aa, bu yeni bir kat mı?
Yem.
Ya hayır ya. Can geri yukarı çık. Burası eski bir katta Can, gidiyorsun sen. <laughs> Aç. Can. Yukarı çık, yukarı çık. Can gelmemiş ki. Aga adam oldu. Paralı.
Ne yapacaksın?
Evet, çıkalım. Evet, burada. Aha, burada birisi daha var. Biz en son baktığımda 106 var. Evet. Ve 106 var. Can şunun tipine bakar mısın resimde? Nasıl bir şeyse. Bir saniye, bu böyle değildi. Oyunu bayağı geliştirmişler. Can geleceğim mi bu sene?
Hı?
Hı? Can oyunda bu yer böyle değildi. Oyunu bayağı... Evet. Burada. Bunun yanına gitmeyin. Yoksa böyle bir yere atıyor. Can yanına gitsene bir tane.
Abi ben bu severim.
Can. Kötü bir şeyler yazma. Can gel oradaki yanından geç. Boss yani. Karakterin yanına gir. Onun yanına geç. Evet. Gel beni takip et.
Aa, ben burayı biliyorum.
Evet öldük. Evet.
Abi doğrusu çekmemiz lazım doğanla yok.
Evet doğrusunu seçtik. Ya ben bir tane kask alayım. Aha bu seçiliyor mu? Can bak zırhıma.
Evet ben de gidiyorum.
Tamam dur bakayım çantamda bir şey var mı?
<laughs>
Aman bu nereye açtım? Aha Scar var lan. Can bu arada sana burayı göstermedim gel. Bak sana bu yeri göstermedim gel.
Oo pompayı.
Tamam hadi gel.
Bana pompayı var.
Arkadaşlar şu niye dur ben bunu video sanmıyorum. Videodan sonra ben bu düzeltirim.
Aman arkadaşım niye gel bilmiyorum ama galiba onda bug olmuş.
Aha. Bu ne lan? Evet. Aha ben burada PlayStation 4 oynuyorum.
Ben de burada şey oynayayım GTA 5.
Dur CSGO yazan.
Aa, bir ümit daha geldi. Abi
CSGO. Neyse. Evet hadi gel gidelim.
ben bir hatayı sevmedim abi.
Eğer arkadaş bu videoyu izliyorsan seni bak sen bu videoyu izliyorsan çok büyük şanslısın. Böyle kişileri bulamayız. Ne yapıyorum bilmiyorum ama. Hadi Can gidelim buradan artık.
Anam oturdum anam. Adam da bizi takip ediyor galiba korkuyor.
Ah gördüm. Evet. 49. Can gel. Abi yeri gösterecektim doğru ya. Bu da bazılarına girdik, hepsine girmeyeceğiz. Tabi hepsine girmemizi istiyorsan yorumlara. Can 2 birinciye bas. Şuna bas. Evet. Bu da Can'ın tabletinde oyun Türkçe, benimkinde İngilizce. Can gir. Hadi.
Aa, adam kaldı.
Bir şey olmaz. <laughs>
Ama o...
Arkadaşlar Ankara'da öyle bir felaket oldu ki daha yeni. Aha sen gittik. Evet Can istediğim yer burası zaten.
Abi ben biliyorum bunu.
Bilmiyorsun. Evet böyle gidiyoruz Can. Dur burası yukarı çıkartmak.
Ben bir kere buraya gelmiştim.
Aha Can gel gel buldum. Koş koş. Koş. Hadi gidelim.
Oo, burada başka bir canavar var.
Boş ver boş ver. Gel. Evet Can. Alalım seni böyle. Alalım alalım.
Oo, minigun.
Can. Çantadan alayım. Şöyle.
O minigun.
Can altın milyon. Aa, bizim adam da geldi. Ne yapıyorsun?
Aa, şunu da alayım abi.
Evet hadi gel. Glass iste. Evet hadi gel yukarı çıkın. Yanlış yer. Arkadan.
Aa, rüzgar bitmiş ya.
Evet. Hadi gel Can.
Evet dışarıda bir bak bizim dışarıda Ankara'da çok felaket vurdun orada şimdi bitti.
Aha Can çan var. Bu ne? Çan.
Neredesiniz?
Can ben yukarı kattayım. Yukarı kattayım.
Adam diyor ki nerede abi bu diyor.
Can ben yukarı kattayım. Siz gelecek misiniz buraya?
Tamam.
Yukarı kattayım. Gelecek misiniz? Burada tek başıma korkuyorum. Evet. P90'a bak be.
Yukarıda mısın?
He. Nasıl aşağı gelmişsin? Diğer taraftan çıkıyor yalnız. Diğer. Ama zaten burada bir şey yok. Geri gelin.
Adam da bizi takip ediyor. Hey olsun be.
Herhalde benim biliyor benim kanalı. Ya da bize dolaşıyor.
Galiba adam korkuyor tek başına.
Evet. Arkadaşlar kuzenimle videolar gelmesini istiyorsanız.
Ama bu takip ediyor galiba korkuyor.
Can. Yine yaş.
Abi adam kapıyı açtı. Kapat kapat.
Tabii efendim.
Ne lan?
Keter buna girmeyin. Boş ver ben ketere girmiyorum. Valla ölme.
Arkadaşlar ben kedeni yoruma yazar mısınız?
<laughs> Can ben silah, bak silah koluma girdi Can. Bak silah koluma girdi.
Vuy vuy vuy.
Evet minigun'la gidelim.
Bu ne?
Darari darari darari. Evet. Aha bu bir şey yapmıyor. Buna gir gir bir şey yapmıyor bu. Yeşil çünkü.
Oha mı?
Kapı açıldı. Yalancılar! Yeşil gösteriyor ama bu. Ha glass olduğu için. Puh bizim kafamız. Neyse en azından öldük. Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun.
Arkadaşlar ben bu kadardı ben. Ya kattınız mı? Bir sorayım dedim de.
Konuşmayı unuttum.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiler beğendiler.
Ben siz buna giyiyorum. Burada bir var. Umarım beğenmişsinizdir.
Tamam gel gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ben bir tane odada. Elimde food var. Yemek yemem lazım. Neredesin gel. Bak ekonomi ne kadar kötü. Ekonomi ne kadar kötü. Bu yemek bile olmuş 7 lira. İçinde patates, su, marul var.
Pat.
Neyse. Hadi bay bay. Görüşürüz.